Kahtalı, sana bir şey soracağım.
Efendim?
Sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Sana niye Kahtalı Mıçı diyorlar abi?
Kahta Adıyaman'ın kazası.
Dur oraya geleceğim mi? O, o, isminden ben konuşuyorum.
Ha. Ha, isminden benim adım Mustafa.
Ha.
Bizde Mustafa'ya Mıçe derler.
Ha, tamam. Mıçe dedikleri Kahtalı Mıçı.
Kahtalı Mıçı. Evet.
Şimdi benim dedem de e, Kahta'dan Adana'ya gelmiş.
Evet.
Dolayısıyla biz de Kahtalı sayılırız.
Benim başımın tacısın her zaman.
Evet, sağ ol.
Evet.
Ama mesela benim bildiğim elli sene önce falan e, e, amcalarım falan konuşurlarken falan işte öyle konuşurlardı. Malatya'nın Besni kazasının Kahta köyünden gelmişler. Evet.
Evet.
Şimdi Kahta ne oldu? E, ilçe mi oldu?
Kahta Adıyaman'ın ilçesi. Besni ayrı bir ilçesi zaten.
Şimdi Adıyaman'ın evet oldu.
Evet.
Onun için programımıza hoş geldin. Sefalar getirdin güzel hemşerim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sizin programa gelmekten ben şeref duyarım.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Bu arada da çok, çok teşekkür ederim.
Benim yanımda ayrı bir yerim var Ferdi Baba. Gerçekten yıllarca hiç görmemiştim.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Bir kokteylde bir yerde karşılaştık hatırlarsanız. Ben dedim ki ya abi senin bir tarafında Adıyamanlık var mı yok? Sen nereden biliyorsun dedi.
Evet. Evet.
Dedim valla ben öyle duydum.
Evet, evet.
Dedi doğru.
Şimdi ben de zaten bu programı, çok kusura bakmayın ama bu programı dost
Evet. Evet.